Hepinize merhaba, hoş geldiniz. Dün bahsetmiştim Onur Bulut'un durumunu. Kayserispor'la yeni sözleşme yapma ihtimali olduğundan bahsediliyor ki böyle bir ihtimal var. Ama yeni sözleşme yaptığı ya da yeni sözleşme teklifini kabul ettiği yönündeki iddia gerçeği yansıtmıyor. Nitekim temsilcisi Elyasa'yla da konuştum. Onların da zaten bir açıklaması olmuş. Kayserispor'la yeni bir sözleşme üzerine anlaşıldığı yönündeki iddia gerçeği yansıtmıyor. Yeni sözleşme müzakereleri devam ediyor deniyor. Şimdi Onur Bulut'un iradesi de çok önemli bu noktada. Kendisine gelen teklifler var. Trabzonspor net bir biçimde ilgileniyor. Beşiktaş da ilgileniyor. Çünkü Rosier'in durumuna bağlı olarak Beşiktaş oraya bir yerli takviye yapmak istiyor. Şu anda ligin en formda yerli sağ beki de Onur Bulut olarak gözüküyor. Beşiktaş da istiyor onu. Ve dolayısıyla Onur'un iradesi de büyük takımda oynamaktan yana. Ben e, Trabzonspor Beşiktaş tercihi söz konusu olduğu zaman Onur Bulut'un Beşiktaş'ı tercih edeceğini düşünüyorum. E, Şenol Güneş de onu oynatmak istiyor. Çünkü Rosier'in disiplinsiz davrandığını, çok istikrarlı ve tutarlı bir futbolcu olmadığını düşünüyor gördüğüm kadarıyla. Elyasa'ya bu konuyu da sordum. O da henüz acelemiz yok ama Onur'un iradesi belli. Kulüplerin anlaşmasına bağlı dedi. Ben Onur Bulut'un Beşiktaş'ta anlaşması konusunda herhangi bir sorun yaşanmadığını ama Kayserispor'la Beşiktaş arasında bir anlaşmanın yapılması gerektiğini düşünüyorum. Olması gereken de o zaten. Yoksa eğer kulüpler düzeyinde bir anlaşma varsa Onur Bulut Beşiktaş'ta oynamaya hazır. E, bu arada Caner Erkin'in de Beşiktaş'a transfer olduğu ve anlaşma sağlandığı yönünde bazı iddialar ortaya çıktı. Ama Caner Erkin kesin bir anlaşma sağlanmadı, sağlamadı Beşiktaş'ta ya da temsilcisini e, Batur Altıparmak'ı arayan olmadı Beşiktaşlı yetkililerden. E, Caner'in durumu da ortada ama ben e, bir şekilde Caner Erkin'in de Beşiktaş'ta anlaşacağı kanaatindeyim önümüzdeki günlerde. Biliyorsunuz Ocak ayının ikisinde başlayacak transfer ve Şubat'ın ilk haftasına kadar devam ediyor ki Türkiye Avrupa'dan farklı olarak bir hafta daha uzatıyor transferi. Dolayısıyla bu çok su götürür bir mesele. Ben Caner'in de bir şekilde Beşiktaş'ta anlaşacağı kanaatindeyim. Çünkü Beşiktaş'ın çok net bir biçimde sol bek ihtiyacı var. İki tane sol beki olmasına rağmen Masuaku ve e, orada oynayan Umut Meraş, bunların dışında e, yeterli görmediği için e, oyuncuları, bunların dışında bir forvet, daha doğrusu sol beke ihtiyacı olduğunu düşünüyor Şenol Güneş. Ve e, Caner Erkin bu noktada daha önce denenmiş, Şenol Hoca ile başarılı olmuş bir alternatif olarak Beşiktaş'ta ön plana çıkıyor. Ben önümüzdeki günlerde bu konuda sıcak gelişmeler yaşanacağı kanaatindeyim. Galatasaray'a geçecek olursak Galatasaray'da Nelsson ve Sacha Boey'a teklifler gelebilir mi? Daha önce de söyledim, bir kez daha yinelemekte fayda var. Nelsson çok değerli bir oyuncu ve Galatasaray'ın şampiyonluk hedefi doğrultusunda Ocak ayında gelecek teklifin niteliği ne olursa olsun kırk milyon euro vermedikleri takdirde, ki böyle bir rakam gelmeyecektir, Galatasaray bir değerlendirme yapmayacak Nelsson'la ilgili ve Ocak ayında da Galatasaray'ın beklediği teklifleri e, alması Nelsson'la ilgili imkansıza yakın. Çünkü Sevilla'dan bahsediliyor ama Sevilla kiralık olarak bir stoper takviyesi düşünüyor. Hadi e, kiralık olarak değil, bütün haklarıyla almaya kalkarsak beş milyon euro bütçemiz var diyor Sevilla, net bir biçimde beş milyon euro bütçe ayırmış stoper transferine. Dolayısıyla Sevilla'nın Galatasaray'ın istediği ya da işte Nelsson'un gerçek değerini bulabileceği bir rakama çıkması imkansız. Bu dönem içerisinde Avrupa'nın başka başka takımları da Ocak ayında stoper transferi yapmaktan ziyade yaz döneminde bütün haklarıyla bir oyuncuyu almayı yeğliyorlar. Galatasaray'da kiralık olarak Nelsson'u göndermez. Dolayısıyla ben Nelsson'la ilgili herhangi bir transfer gelişmesinin yaşanacağı kanaatinde değilim. Ama Sacha Boey ile ilgili aynı şeyleri söyleyemiyorum. Sacha Boey çok başarılı oldu. Hem hücumda hem de defansta Galatasaray'ı kalkındıran futbolculardan bir tanesiydi sağ tarafta ki gönderilecekken e, forma şansı buldu ve bunu çok iyi değerlendirdi. Dolayısıyla Sacha Boey pek çok takımın da ilgi alanı içerisinde ve Galatasaray'a iyi teklifler gelebilir Sacha Boey ile ilgili olarak. Net olmamakla birlikte bazı şeyler duyduğumu söylemeliyim. Sacha Boey'a e, gelebilecek teklifleri Galatasaray değerlendirecektir. Çünkü zaten e, Leo Dubois gibi standardı yüksek bir sağ beke sahip e, ve böylece Leo Dubois'ı da sürekli oynatma şansına sahip olacaktır Galatasaray. Hiç kuşku yok ki Sacha Boey'dan iyi para kazanarak hem yabancı kontenjanında yer açar hem de e, artı değer üretir, bir futbolcusunu satmış olur. Hem de zaten sağ bekte yeterli alternatife sahip olur. Bu durumda Onur Bulut ilgilenir mi? Galatasaray Onur Bulut'u yaz döneminde olduğu gibi tekrar gündemine alabilir mi? Eğer Sacha Boey'un transferi gerçekleşirse, satışı gerçekleşirse belki bir yerli takviye düşünülebilir. Bu anlamda Beşiktaş'ın gündemindeki Onur Bulut da gündeme gelebilir. Ama ben bunu uzak ihtimali olarak görüyorum. Bakalım gelişmeler bize neyi gösterecek? Bunu hep birlikte göreceğiz. Tabii Galatasaray'da Van Aanholt Lazio maçında da forma giyiyor. Van Aanholt'a artık bunlar son şanslar. Van Aanholt bundan böyle şanslarını iyi değerlendiremediği sürece Galatasaray'da e, son günlerini geçiriyor olabilir. Çünkü Galatasaray net bir biçimde ona bir buçuk milyon euroyu verip e, sözleşmesini fesih teklifinde bulundu ama o gitmemekte kararlı. Bir buçuk yılda Galatasaray'da olmak istiyor. Ama ben onun yerinde olsam hiç düşünmeden bu teklifi kabul eder. Ocak ayında da bir transfer yapmaya çalışırdım. E, ama Van Aanholt'un iradesi böyle söylemiyor. Başka şeyler söylüyor. E, daha önce söylediğim gibi Seferovic'in gidişine bağlı olarak Galatasaray bir forvet transferi yapacak. Bu konuda Deniz Undav'ın en çok istenilen futbolculardan bir tanesi olduğunu düşünüyorum. Çünkü Deniz Undav belki bu dönem içerisinde bütün haklarıyla alınamaz ama kiralık olarak transfer edildiğinde Galatasaray'da alternatif forvet ihtiyacını fazlasıyla giderecek nitelikte bir futbolcu. Bunun dışında Dembele de Galatasaray'a gelmek konusunda son derece istekli. Ben Galatasaray'ın Dembele'nin transferi konusunda bir ön anlaşma yaptığını düşünüyorum. Bir anlaşmanın genel çerçevesini oluşturduğunu düşünüyorum. Ama işte Galatasaray'da gidecek oyuncular ve Lyon'la yapılacak pazarlığın sonucuna bağlı bir biçimde bu transfer realize olacak. Bunun dışında e, sevindirici bir haber geldi. E, kimden geldi? Sevindirici haber Rashica'dan geldi. Dün Rashica'nın temsilcisi Aykut Erçetin'le yaptığımız görüşmede Rashica İstanbul'da ve Galatasaray'da olmaktan dolayı son derece mutlu e, demişti.
E, ve Galatasaray'da kalmayı istiyor demişti ama Norwich City ile henüz Galatasaray'ın bir müzakeresi olmamıştı ve sakatlığından da bahsetmişti. Bir kemik e, ödemi sorunu yaşıyor e, Milot Rashica. Bunun geçtiğini ve dünkü antrenmanda yer aldığını hatırlatmakta fayda var. Bundan böyle de Milot Rashica e, antrenmanlara çıkacak, takım antrenmanlarına çıkacak ve e, maçlar başlamadan tam hazır hale gelebilecek. Bu aslında Galatasaray'da sevindirici bir gelişme. Çünkü e, Milot Rashica'nın yokluğunda Galatasaray e, gerçekten e, sağ tarafta aksayabilirdi. En iyi performans veren, gole doğrudan katkı yapan oyunculardan bir tanesi Milot Rashica. Bunun dışında Icardi dışındaki bütün sakat oyuncular, Sergio Oliviera da dahil olmak üzere e, maçlar başlamadan, lig maçları başlamadan hazır hale gelecekler. Sakatlık sorunundan kurtulacaklar büyük ölçüde. E, bunların başında işte Sergio Oliviera, Emre Taşdemir geliyor. Icardi de e, derbiye, Fenerbahçe derbisine kadar hazır hale getirilecek. O riske edilmeden yavaş yavaş e, kademeli bir biçimde tedavi ediliyor. Arjantin'deki tedavi süreci umarım kısa sürer ve bir an önce Türkiye'ye döner. Çünkü Arjantin'e gitmesi bence çok da doğru bir davranış değil. Bunu en başından beri eleştirmiştim. Arjantin'de e, tedavi mi olmak istiyor, tatil amacıyla mı bunu değerlendirdi? Bunlar insanların kafasında soru işareti yaratıyor. Galatasaray'ın doktorları nezaretinde tedavi sürecini devam ettirmesi, rehabilitasyonunu gerçekleştirmesi ve sahalara dönmesi çok daha makul bir yöntem olarak gözüküyor ama ona bir inisiyatif tanınmış. Arjantin'e gitti, bakalım ne zaman dönecek, bunu hep birlikte göreceğiz. Jorge Jesus Fenerbahçe'nin teknik direktörü, Brezilya milli takımında ikinci alternatif. E, Palmeiras'ın teknik direktörü Ferreira birinci alternatif ama Jorge Jesus ikinci alternatif olmasına rağmen sözleşmesinin bitimine altı ay kaldığı için çok daha avantajlı gözüküyor Brezilya'daki futbol otoritelerine göre. E, Ferreira'nın Palmeiras'la olan, Portekiz teknik direktörün Palmeiras'la olan sözleşmesi üç yıl boyunca devam ediyor. Dolayısıyla Jorge Jesus konusunda Fenerbahçe dikkatli davranmak zorunda. Bir açıklama yapıp bu meseleye son vermek durumunda aynı zamanda. Çünkü Jorge Jesus Fenerbahçe'yi çok önemli bir noktaya getirdi. Jorge Jesus'un iradesini kullanıp Brezilya'ya gitmek istemesi, Brezilya Futbol Federasyonu Fenerbahçe'ye tazminat ödeyelim sözleşmesini feshedin demesi bence çok ciddi bir kayıp anlamına gelir. Bir de kriz demoralize eder Fenerbahçe'yi iyi bir noktaya gelmişken Jorge Jesus'ta. Dolayısıyla Fenerbahçeli yetkililerin bu konuda çıkan spekülasyon ya da haberlerle ilgili bir açıklama yapması gerekiyor. Bakalım önümüzdeki saatlerde ya da günlerde bu yönde bir açıklama gelecek mi? Bunu hep birlikte göreceğiz. Ama e, benim kişisel fikrim şu: eğer Jorge Jesus gerçekten Brezilya milli takımından teklif almışsa ya da alırsa, bu iş gerçeğe dönüşürse, daha somut hale gelirse Jorge Jesus'un Brezilya milli takımında çalışmak isteyeceği kanaatindeyim. Çünkü Brezilya'da iyi izler bıraktı ve her konuda Brezilya milli takımına hazır olduğunu düşünüyorum. Çünkü dil problemi yok. Brezilya'nın da kullandığı lisan Portekizce, o da zaten Brezilya'da çalıştı, Portekizli vesaire. Portekiz'le Brezilya arasında her ne kadar tarihsel olarak baktığımızda bir sömürge ilişkisi olsa da bugün gayet e, Birbiriyle güçlü, kuvvetli bağlara sahip olan iki ülke olarak e, gözüküyorlar. Futbolda da bu cereyan ediyor. Dolayısıyla Jorge Jesus'un Brezilya milli takımında çalışma olasılığının ben yüksek olduğu kanaatindeyim. Bu bilgiyle birlikte sizlere şimdilik veda ediyorum. Sonraki videomda buluşuncaya dek hoşça kalın.